İki turda bir bitir alıyorsun bedava falan.
Hem de driftle giriyoruz Ufuk.
Bu arada bazukayı da bence kullan. Şey iyi çünkü bazuka level atlıyor ya. O da normal level'ını da atlamanı sağlıyor.
Evet.
İşte X P verdi.
V I P escort.
Nereye gidelim? Bence A'ya gidelim gel.
Aynen ben de o tarz.
Terminate the V I P before they can exfil.
Aa adam öldüm lan. Dal içeri dal içeri.
Ne oldu?
Oğlum fre frag kill aldım içeri bomba sallayıp.
<laughs>
Hostile spy plane established overhead.
Aha geldi Spike.
Ufuk buradalar, içerideler, içerideler. Bir kişi daha var.
Bir kişiyi aldım arkadan gelip. V I P'yi aldım. V I P'yi aldım.
Süper be.
V I P is down. Repeat, V I P is down.
İyi başladık.
All objectives have been met.
İki elimination'la başladık. Vay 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 vay. Oğlum yemin ederim dün internetten dolayıydı. Bak ciddi diyorum.
Switching sides.
Ya bu modda da ama şey oynadın mı bugün normal mod?
Oynadım. Team Deathmatch oynadım yani kaç yani iki buçuk K D falan bir tane yaptım.
Bence dünün sonunda gerçekten yani tabii internetin kesinlikle A
Bıraktım sonra.
Escort the V I P to the exfil chopper.
V I P. İnternetin kesin etkisi var ama skill based matchmaking'in peaklerindeydik bak gerçekten. Adamlar çok iyiydi. Ve adamların interneti her türlü.
A'ya mı? Bir soldan geliyor olabilir. Ben bir oraya bakacağım.
Ben belki biraz arkada duruyorum.
Geldi aldım tamam. Sen buraya gelsene bizle bu tarafa. Aynen.
Arkada, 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 arkadan öldüm.
Aldım aldım aldım.
Bendeyim ben, arkada oğlum. Ölüyorum.
V I P under fire.
Aa.
Repeat, V I P
Oğlum
V I P var.
lost.
ne oldu?
Time to fade.
Ha sen ha bizim mi arkada? Ben ben ne ben ne arkada zannettim?
Evet oğlum.
Ben ne arkada olduğunu zannettim.
This was a single setback on our inevitable path to victory.
Ben orada savaşırken arkada biri daha vardı. Benle birlikte girdin zannettim.
Ha
They are down to
Hatta
yok.
one. Crush them.
dalgasına dönüp ona bazuka sıktım oğlum ölsün diye. Öyle aldım.
<laughs>
<laughs> Ben onu diyorsun zannettim. Bak komikti. Ya, <laughs> adama yere düşürdüm, bazukaya geçip sıktım.
Eliminate the V I P before they reach the exfil chopper.
Dalgasına.
Adam tam gaz direkt arkamızdan dolanmış.
Hayır ben o arkayı başka arka zannettim.
En arkada durmamak lazım ya.
Evet.
Hostile spy plane established overhead.
Ah, spy player. Güzel sesleri.
Oha! Hepsi nereden geldi? Hepsi demin dolaştığımız yerden geldi. Şu an hepsi orada.
Öyle mi?
Evet.
Ki burada şey tarafında. Öldürdüm.
Oğlum ben orayı full unutmuşum ya. Sanki farklı bir yermiş gibi geldi. Dur seni izleyeyim. A'dalar Ufuk dikkat. Ay B'deler pardon. Ha bak.
Lan.
Oh.
Ya. <laughs>
<laughs> Ufi, Ufio Show.
Ağlayacak mısın? <laughs>
Nasıl havalara, havalara sıktın ya.
Böyle izlersin.
V I P is contesting exfil at A.
<laughs> Komikti
Don't let them escape.
<laughs> Ya abi.
lan.
The V I P has left the A O. R T B.
V I P gitti.
You got some explaining to do.
Şey ya, oyun uzasın da eğlenceli olsun diye yaptım.
This was a single setback on our inevitable path to victory.
Tabii tabii tamam devam. Abi toplu halde dolaşıyor. Bak buradan gelmişler. Bak direkt öldüm solda. Oğlum ben karşıki eve bomba attım. Şimdi bir dahakinde buraya bomba sallayacağım.
Bomba çok iyi ya.
Büyük ihtimal, büyük ihtimal bizi bekliyor olacaklar. O arkadan falan bizim de dolaşmamız lazım.
Switching sides.
Aslında arkaya da bakabilirler.
Evet evet, o çok iyi hareket.
Onlar da aynı şekilde takılıyor yani.
Bam, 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 bam.
Şu soldaki... Ha ben belki V I P olurum onu. Aynen ben oldum. Ne zaman desem ben oluyorum ben.
Escort the V I P to the exfil chopper.
Ne yapayım bilemedim. Gidelim mi oraya?
Ben şu ortadan mıyım?
Abi ben U A V'yi açıyorum ya. U A V'yi açıyorum. Yerini anladım.
Ya ıskaladım ya. Tek bir şansım vardı.
Geliyor.
Ee, sağdan iki kişi dolaşıyor yani.
Aldım birine.
Oğlum aim'im çok kötü ya. Ben çok kötüyüm bu oyunda abi.
Abi bir dakika acayip ayak.
Taking fire. Fall back to your team.
Öldüm öldüm. Abi beni kurtarın lan. V I P'yim V I P'yim. Oğlum gelsenize. Oğlum gelsenize.
Evet. <laughs>
Tamam.
Aa geliyor.
Geliyor. Evet gördüm.
We're taking fire. Fall back to your team.
Aha.
Abi ya şaka mı bu ya?
Vay flank.
Uf süper.
We have broken their streak.
V I P flank.
Keep it going.
Oğlum yalnız iyi oyundu bu. Uf skora bak.
Good job, India. You make Cuba proud.
Benim.
Oo.
Skoruma bak.
Çok iyi.
Tamam.
Ben biraz çöpüm.
dokuz kilo almışım.
Abi ben de o assault rifle istiyorum ama onu sıfırdan da o hale getirmek.
Switching sides.
Abi çok iyi işte. Dün salak salak şeyler yaptım ya. Bunu susturucu takıp saçma sapan bir red dot bir de recoil'ı falan hepsini açmışım. Farkında değilim.
Eliminate the V I P before they reach the exfil chopper.
Bak A'ya gidersen şu garajın oradan geliyorlar.
Hı.
Gittim A'ya.
Gel.
Bak ha, karşında karşında çıkacaklar. Çıkmadılar.
Bir yandan da biri gelmesin de.
Evde. Aa aldım birini aldım birini aldım birini aldım birini aldım.
Enemy spy plane inbound.
Spy plane var. Bende bazuka var şu an, indiriyorum.
Aldım.
İndirdim bazukayı.
Aldım adamı.
Şey, U A V. Bence B'deler ya. Çok sessiz burası.
Evet abi birini öldürdüm yok oldular. Zaten adamı revive bile etmediler.
B, B'de B'de. B.
Tamam B'ye geliyorum.
Oğlum aim'im çok kötü. Üç kişinin arkasından dolaştım. Havayı falan tarıyorum ya.
Aa, adamı öldüreceğim.
Aldım bir kişi.
Aldın mı?
V I P.
Hadi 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 hadi. Hadi lan.
Lan!
Oğlum oha acayip. Bence yok artık.
Abi öyle artık ya.
<laughs> Aldım. Hadi. Hadi.
Lan! Oğlum saçmalamayın.
Oğlum git al onu, sal.
Saçmalamayın.
Sal.
Nerede?
<laughs> Allah.
Oh!
Oh be, tamam.
V I P neutralized. Excellent work. The battle is won, comrades, but the struggle continues.
Korktum. Allah ölsem delirirdim bu arada.
O acayip komik. Ama onu sen almadın değil mi? Başkası aldı.
Hayır ben öldürdüm. Yere ben
Ha sen mi? Ha, ha yere düşen sen mi?
Switching sides.
Tamam. <laughs> Ne oldu? Kaç mermi vurdun lan?
<laughs> anlamıyorum ki abi.
Protect the V I P until they exfil.
Ama aim'im de çok kötü yani. Havaya falan da tarıyorum. Burada var da. Buradan yukarı çıkılıyor mu direkt?
Aldım birini. Aa, aa ölüyorum lan. A'dalar Ufuk ama aşağı katındalar, anladın mı?
Aa bir kişi daha anladım. Tamam biri aldı. Aa U A V'de gözüküyorlar. B'deki birini de anladık.
Aa, aldı mı?
Öldürdüm.
Victory is ours.
Süper be.
Vay.
Barrio, Revolución.
İyiydi vay.
V I P ne yapmış ya?
İyi. Oha.
Bomba. <laughs> Bu ne abi? Yanlışlıkla bomba.
<laughs> Ağır çekim bomba süperdi yalnız. Hadi bakalım.
V I P escort.
Nereye gideceğim? Ben A'dan gideceğim ya.
Bak geldi.
Eliminate the V I P before they reach the exfil chopper.
Tamam. Ee, ne oluyor? Biz savunmayız. Tamam.
Evet A'da A'da çok oluyorlar.
Ben de daha geri gel. Şu helikopter seslerine sinir oluyorum. Biri gel.
O buradalar. Birini aldım.
İndirdim.
Diğerini de aldım.
Ben.
Sis bombası attı. Biri geliyor Ufuk oraya.
Var var biri var. Bomba.
Oha oha. Öldüremiyor. Aa hayır ya. V I P geldi. V I P geldi.
Öldürdüm V I P'yi. Tamam tahmin öldüm.
V I P neutralized.
Güzel. Tamam.
Excellent work. You performed as
Ölecektim he. Bir canla V
Oğlum üç
expected, Karoo.
I P'yi öldürdüm.
Prepare to redeploy.
üç üç kill aldım, bir elimination saydı ya. <laughs>
Olsun. <laughs>
Oo adam full ona yoğunmuş. Ha, sen misin lan bu? Ufuk sen miydin o?
Switching sides.
Benim bu benim.
Ha tamam, iyi yapmışsın.
<laughs> Abi öleceğimi biliyordum. Ölmeden onu da alayım diye tanıdım.
Benim
Escort the V I P to the exfil chopper.
şu orta ana yerdeyim şu anda.
<laughs> Şu an tam arkanda seni izliyorum. Taktiksel destek.
Geldi lan, adam geldi oğlum.
<laughs>
Bir daha geliyor. Ben U A V açacağım ya.
Ben
Spy plane established overhead.
Biri daha geliyor.
Lan adam bir daha almam mı? Aa, öldürdüm ben bir kişiyi. Nerede?
Abi görüyorsun yerlerini.
Spy plane flight time fifty percent on my mark.
Ben aldım bayağı bir kişi ya. Bir kişi kaldı abi.
Only one hostile remains. Hunt them down.
Nereye gidiyor adam? Ölme de sen. Bir anda dönmesin.
Aa onu unuttum lan.
Nerede?
They are flying on fumes. Spy plane returning to base.
Buralarda Ufuk bekle. Gelecek kesin. Bekle bekle sen dur. D'ye gideyim mi? Lan niye ses çıkardın? Buradaydı.
Git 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 gel B'ye git.
Tamam. Gittim.
Geldim arkandayım.
Exfil underway. Stay alert.
Çıkıyorum. Tamamdır.
V I P is on board. Package is secure.
Allah diğer taraftaymış lan. Öldüm mü?
İyi, sorun yok.
Sen gittin değil mi? Hı.
Evet.
Adam ne ara arka tarafa dolaştı?
You performed as expected, Karoo.
Tam gaz haritayı dairelemiş.
Prepare to redeploy.
Vay, best play'ler, best play'ler.
Ben bu silahı yukarı sekmeme şeyini koymadım mı ya yanlışlıkla? Aa evet, o yüzden bu kadar sekiyor yukarı ya. Çok sekiyor gibi hissediyorum. Gördün. Bir sonraki suppressor'ı açmam lazım.
Çok iyi, çok.
Ufiyo.
Switching sides.
Oğlum damage'ıma baksana benim Ufuk. <laughs> üç kilim var ama.
Nerede? Nereden bak? Ha tabii gördüm. Oha.
bin yüz yirmi dört.
<laughs> Ne yaptın?
Eliminate the V I P before they reach the exfil chopper.
<laughs> Hiçbiri kill sayılmıyor.
Sağa gidiyorum yine ben A'ya.
Tamam. Ben de öyle yaptım. A'dan geliyorlar ya.
Lan kendime bomba attım.
Aa, bomba kill aldı.
Ölseydim.
Ben dalıyorum abi.
Dedim biraz. Ne oluyor be?
Aldım. Aa, yanından, yanından geçtim adam.
Ha.
The V I P is commencing exfil at B. Don't let them escape.
Bravo mu?
Ben de anlamadım ya.
Mission is a bust. The V I P escaped.
Oha! Tutmaz olaydım. Üç kişi buraya bakıyormuş. Ha, öldüm.
Kazan. Aa.
Take comfort, comrade.
Aa, ölmedim.
We'll beat them next time.
Yere düştüm. Kimse bitirmeyince ölüşüm sayılmadı. Tamam.
Evet evet öyle sayılmıyor. Devam devam. İyi gidiyoruz.
Switching sides.
Sorun yok. V I P.
Karşı takımda dörde sıfır biri varmış.
İkimiz de olduk değil mi V I P?
Ben olmadım.
Aslında olmadı mı?
Escort the V I P to the
Oldum şu an.
Ulan ne zaman bize mi dinliyor oyun?
exfil chopper.
Ben ne zaman böyle bir şey desem kim, böyle şeyler oluyor.
Allah yanlışlıkla lan şeyin işaretleyeceğim diye U A V kullandım. Neyse. Senin şey taktiğini yapıyorum. Evet.
Evet abi hep geliyorlar ya. Ben dur bir bakacağım biraz.
Aha.
Ufuk ya ikimiz dört kişi kaldık ha.
Allah. Allah. Oha dedim.
Aldım aldım aldım. Aldım. Biri daha geliyor.
Bu ne oğlum, herkes geliyor.
Biri daha geliyor lan.
Ben burada saklanıyorum.
Oğlum kendime flash attım ya.
Aa biri var bak, şey koydum duyuldu.
V I P is taking fire. Keep the
Ali arkada iki
Ufuk dikkat et lan.
package safe.
kişi var önümde. Geri kaçtım.
Aldım birini aldım.
Diğeri de orada. Oha ne kadar.
Aa öldüm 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 öldüm.
V I P under fire.
O baktığımız camın orada.
Repeat, V I P
Baktığımız
Ben de öldüm
under fire.
camın orada.
arkadan.
Yapma be.
Şey çok iyiymiş oğlum.
V I P lost. Time to fade.
Ee, ne koydum ben? Etrafta insanları gösteriyordu bu daire içinde.
Remember this.
Field mic mi o?
Oha nasıl am oğlum onlar evet bayağı iyi, ben hep kullanıyorum.
Keep fire our
Oğlum amma çabuk almış.
Çok iyiymiş Field mic. Direkt herkes gözüküyor.
Switching rally points.
Bir defa koydum ben.
Evet evet. Hadi hadi.
Yenilebiliriz ha. Karşı takım bayağı iyi oynuyor.
Eliminate the V I P before they reach the exfil chopper.
Yok yok ya yine. Ben kötü pozisyonda hep böyle rastlıyorum adamlara.
Hostile spy plane established overhead.
Spy plane. Nerede? Ben spy plane'ci başı oldum da spy plane yok ya. İndirdim.
Oğlum iki kişi de anladım lan. Oğlum kilifide var.
Sen ne yaptın oğlum? <laughs> Takım senin yüzünden.
<laughs> Ama daldım sonra dalgasına ya. Of keşke böyle bir şey yapmasaydım. <laughs>
Geldim sana.
Sağ ol canım.
V I P burada.
Oradalar oradalar.
Öldürdüm.
V I P neutralized.
Müthiş.
Excellent work.
Müthiş.
Their streak's broken.
<laughs> İyi oldu oğlum.
Maintain your momentum.
Kill feed süper. Oğlum iki bin yüz seksen damage yapmışım.
Ne yaptın sen ya?
Çok çok. Bak bak.
Show those imperialists this was no fluke.
<laughs> Yavaş çekim bomba.
Bayağı oldu bu.
<laughs>
<laughs> Yavaş çekim
Switching rally
Aa dağda
oldu.
points.
bir adam var.
Evet onları al ya. Daha orada coştum sonra koşayım dedim. Neyse.
Bence bak kim olacak söyleyeyim mi? Bu V I P bu adam. Gözüküyor mu şu an işaretlenmiyor? En ortadaki.
Anladım.
Ah bak oha.
Protect the V I P until the exfil.
<laughs> Onda. Oğlum bizi dinliyorum ben. Seni dinliyorum.
<laughs> Vallahi.
Aynı taktik Ufuk. B'den yine A'ya bakalım. Biri daldı ya.
İlerle ilerle.
Oha hepsi nerede baksana oğlum.
Nerede bu herif ya?
Ufuk orada, oradan çıkacak karşına bence.
Bomba atıyorum. Ama tutturabildim mi bilmiyorum.
Evet abi oradalar.
Orada şeyin üstünde bence bak. Biri şurada. Şeyin üstünün köşesinde duruyor.
Tamam.
Aa bak bak bak.
Anladım anladım. Aldım.
Aa.
Mission complete.
Of süper.
Clean up crews ensure there are no survivors.
Lan şeyi durmadan şey spamliyorum. İşaret göstermeyi. Demin tam göstermelik yerde onun yerine ateş falan ettim sana nerede <laughs> olduğunu anlatmak.
Oğlum iki bin dört yüz yirmi iki demiş. <laughs> Bayağı basmışım.
<laughs> Karşı takımın toplam damage'ı falan.